Eski defterleri ateşe atıyoruz diyelim.
Benden haber bekleyin. Hata yapmamamız lazım.
İbreti alem olsun. Alem ejderin geldiğini anlasın.
Altay, duyuyor musun beni? Cevap ver. Altay.
Gelen mesajın aynısı ona da gitmiş.
Ama eminim sen yeniden Zeynep'in yüzünü güldüreceksin. Öldürmemeniz için diyeceğim hiçbir şey yok.
Dizinin yeni bölümünde izleyiciyi yine nefes kesen gelişmeler bekliyor. Altay, babasının ölüm haberiyle derin bir üzüntüye kapılacak. Öte yandan, Korkut ise intikam hırsıyla yeni bir plan kurarak harekete geçecek ve olayların yönü tamamen değişecek. Altay ile Ejder sonunda karşı karşıya gelecek ve tansiyon hiç olmadığı kadar yükselecek. Ejder, Hamdi ve Korkut'u alt etmek için zekice bir tuzak hazırlayacak ve güç dengelerini sarsacak. Yaklaşan bölümlerde ekip, çok daha çetin bir görevle mücadele edecek ve her zamankinden daha büyük zorluklarla karşılaşacak. Teşkilat dizisinin heyecanına ortak olmak isteyenler, videomuzu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.